Düzce Belediyesi şehrin temizliği ve çöp toplama çalışmalarını düzenli olarak yürütürken Temiz Şehir Düzce kampanyası kapsamında esnaf ve vatandaşların da duyarlılığı her geçen gün artıyor. Şehir merkezinde rutin temizlik çalışması yapan saha personeli bu kez spor sokakta çevre esnafının yardımıyla karşılaştı. Çevre temizliği konusunda duyarlı davranan esnaflar sokak üzerinde temizlik yaparak Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü personelleriyle birlikte süpürme ve yıkama işlemlerine yardım etti. İşbirliği halinde yürütülen çalışmalarda hem çevredeki diğer esnaflara hem de vatandaşlara örnek oldu. Esnafın tutumu takdirle karşılandı.
Düzce'nin her gün bir mahallesindeyiz. Bütün caddelerin, bütün sokaklarını temizliyoruz. Şunu gördük vatandaşlarımızdan. Vatandaşlardan ciddi bir destek var. Bu desteği sizden de görüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz burada.
Teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek.
Mesela biz sabah erken saatlerde geldik buralara temizlik yaparken siz yani hiçbir talep olmadan direkt geldiniz, ekiplerimize katıldınız.
Olması gereken o. Çünkü biz yaşıyoruz bu sokakta.
Bu kampanyamızı sadece sizler değil, yani çevrenizdeki insanlara da e, yaymanızı istiyoruz.
Mutlaka.
Elemanlarınıza, ondan sonra komşularınıza e, yaymanızı istiyoruz.
Mutlaka.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz.
Kampanyamıza devam ediyoruz. Düzce bizim evimiz. Temiz şehir Düzce, kirletmemeliyiz. Bu konuda gerçekten duyarlı vatandaşlarımız çok. Arkamızda güçlü bir destek var. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu süreci gerçekten diyorum ya, sizin gibi e, hassas esnaflara desteğimiz var.
Şimdi temizlik imandan gelir. Temizlik ruhun gıdasıdır.
Evet.
Temizlik temizlik. Burası bizim Düzce. Değil mi? Bakın çok emek sarf ediyorsunuz. Ben her sabah görüyorum burada. Hem temizlik görevlilerine hem çöp görevlilerine. Tebrik ediyoruz. Yani biz esnaflar olarak hem kendi arkadaşlarımızı uyarırız hem de arkanızdayız.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.